Arkadaşlar şu anda bir tane limon var. Elimde bir tane sigara, herhangi bir sigara fark etmez. Bir tane çakmak. Sadece bu ikisiyle limonu ortadan keseceğim arkadaşlar, iddiasına girdik. Ve bir parlament kazandım. Siz de bu iddiayı tamamen girerseniz kazanabilirsiniz. Şu anda sadece yapacağımız iki tane şey, sigaranın tersini yakıyoruz. Gördüğünüz gibi burası sert oluyor. Ve bunu mantıklı kimse bilmiyor. Bilmediği için de yapamaz diyorlar. Yalnız ısıtma derecesi eğer çok olursa limon ortadan kesilmez. Şimdi gördüğünüz üzere sadece bir kere basıyorum. Ondan sonra bir izini çıkarıyorum. Sonra devamında kesmeye başlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir taraftan limon kesiliyor. Görüyorsunuz. Limonu kesebiliyorum. Eğer rahat şekilde, eğer daha çok kesmek istiyorsak daha çok bastırıyoruz ve limon sonra ayrılıyor.